LGS'ye son 40 gün çok değerli bir süre. Bu süre bir aydan daha fazla ama bu süre esasında çok iyi çalıştığımızda bir yıl kadar etki edebilir. Neden? Çünkü son günlerdeyiz arkadaşlar. Şu anda öğrendiğimiz her şey aklımıza kalacak. İnkılap tarihinde, fende, İngilizce'de unutmak istemediğimiz şeyler bir anda aklımıza gelecek ve hepsini güzel güzel yapacağız. Niye? Çünkü yakın bir zamanda öğreniyoruz. Matematikte de böyle yeni formüller öğrendiysek, yeni konular öğrendiysek, yeni soru tarzları çözmeyi öğrendiysek bunların hepsi aklımıza kalacak. O yüzden bu 40 gün eve kapanıp güzel bir çalışma yaparsak gerçekten 4 yılımızı etkileyecek güzel bir başarı elde edebiliriz. Günün sözüne baktığımızda Anthony Robbins diyor ki, tek imkansız yolculuk hiç başlamadığınız yolculuktur. Yani eğer bir şeye başlamadıysan o senin için imkansızdır. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Hatta hani derler ya işte piyangoda çıkma ihtimali işte milyonlarca rakamın arasında birdir yani. Bir sürü insan katılıyor. O kadar şeyin arasında birdir diyorlar ya. Hayır. Esasında %50'dir. Ya çıkar ya çıkmaz. Aynı şekilde sizler de başlasanız ya kazanırsınız ya kazanmazsınız. Yani kazanma ihtimalim düşük diye düşünmeniz yanlış. Çalışmalısınız, gayret göstermelisiniz, başlamalısınız ve böylece bu imkansız gözüken yolculuğa esasında imkanlı hale getirebilirsiniz. O yüzden hatta başlamak bitirmenin yarısıdır diye de bir söz var. Dolayısıyla başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım günün yorumuna. Şimdi hocam diyor matematikte Nisanur Döner 496 beğeni almış. Matematikte denemede süre sıkıntısı çok çekiyorum. Ne yapmalıyım demiş. Arkadaşlar denemelere girdiğimizde biz süre sıkıntısı çekiyoruz, onu biliyoruz. Dolayısıyla bu süre sıkıntısını halletmek için bilhassa sayısal branşta çok fazla oluyor bu. Yani sözelde Türkçeyi işte sosyal yani inkılap kısmını dil İngilizce bir şekilde yapabiliyor insanlar. Ve dolayısıyla Türkçe'de böyle sınavdan çıktıktan sonra ya süre yetiştiremedim gibi cümleleri duymuyoruz. Ama sayısalda gelelim sayısala. Sayısal kısmını açmak istiyorum denememizin. Sayısalda tabii ki matematikteki zorlayıcı sorular bizim süremizin azalmasına sebep veriyor. Hatta uzmanlar yani Milli Eğitim Bakanlığı bile sayısala 2 dakika veriyor her bir soru için. Sözele 1,5 dakika veriyor. Peki biz bunu nasıl halledebiliriz? Birincisi arkadaşlar fenden başlayarak. Fenden başladığımızda fende yapabileceğimiz kolay soruları yaparak, sonuçta katsayıları aynı, yapabileceğimiz kolay soruları yaparak cebe attıktan sonra onun verdiği moralle matematiğe geçeceğiz. Ve matematikte de yine takıldığımız soruyu atlayarak yapabildiğimiz soruların moraliyle devam edeceğiz. Çünkü bazen bir soruyu yapamamış olmak diğer soruyu okurken anlamamamıza sebebiyet veriyor. Ve yapamadığın için bu soruyu okuyorsun, bir daha okuyorsun, bir daha okuyorsun. Aklın hala o soruda çünkü. Ona yapamadın ya, onu uğraştın yapamadın. O senin sinirini bozuyor. Dolayısıyla süre artırımı için en önemli şey turlamadır. Yani kolay fenden başlıyoruz. Matematikte kolay sorular yapıyoruz. Biz buna ne diyorduk? Antep fıstığı. Yani önce kolay fıstıkları, açık fıstıkları yiyoruz. Sonra kapalıları arkaya bırakıyoruz. Yani onlar dişimizi acıtıracak ya, onları en sona bırakıyoruz. Bu birinci yöntem, turlama taktiği. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar matematikte mutlaka mutlaka bol soru çözerek girmemiz lazım. Yani ne kadar çok soru çözersek o kadar çok tecrübemiz artıyor. Şöyle düşünün, bunu önceden de örnek vermiştik. Matematikte bir konuyla alakalı diyelim ki İşte olasılık konusuyla alakalı gelebilecek soru tarzı 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane soru tarzı var. Siz konuyu öğrendiğinizde, konuyu çalışarak öğrendiğinizde birinci soru tarzını görmüş oluyorsunuz. Çıkmış sorulara bakıyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı kazanım değerlendirme testlerini çözüyorsunuz. İşte bizim soruları bankalarımızdan çözüyorsunuz. Ama ne kadar soru çözseniz bile hala bayağı bir soru çözmediyseniz, tabii bizim bütün kaynakları çözerseniz bayağı bir soru tarzının hepsini bitirmiş olursunuz ama diyelim ki birkaç kaynak çözdükten sonra denemeye giriyorsunuz. Denemeye girdiğinizde eğer soru bunlardan gelirse yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki o tamam ben iyi yapabiliyorum. Ama soru bu boş bıraktıklarınızdan gelirse o konuyla alakalı süre sıkıntısı çekiyorum hocam, yanlış yapıyorum, konu eksik, çalışıyorum olmuyor diyorsunuz. Dolayısıyla o denemede sizler diğer soruları da gördükçe, soru tarzlarını gördükçe, yani bu 40 günü soru çözerek değerlendirdikçe tüm soru tarzlarını görüp sınavda inşallah hiçbir süre sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Paragraf çözmek diğer derslere de yardımcı olur mu? Kesinlikle arkadaşlar. Paragraf çözmek sadece Türkçe değil, diğer branşlara da, yani matematik, fen, işte din, inkılap, İngilizceye de yardımcı olur. Neden? Çünkü bir paragraf çözdüğümüzde o soruyu düşünürken hayal gücümüz çalışıyor, dikkat yeteneğimiz çalışıyor ve aynı zamanda satırları takip ediyorsun. Hayal gücün çalıştığı için sen fende, matematikte eğer böyle soruyu hayal kurman gereken, işte şöyle yap, böyle olmuş kaplar falan diye zihninde hayal kurman gereken bir soru varsa onu da kurabiliyorsun. Yani şöyle düşünün. Sizler bir YouTube videosu izlediğinizde, bir filmi ya da bir sinema filmini izlediğinizde hayal kurmuyorsunuz. Onu olduğu gibi görüyorsunuz. Ama kitap okuduğunuzda, paragraf sorusu çözdüğünüzde zihninizden bir şeyleri düşünmeniz, hayal kurmanız gerekiyor. Bu da beyninizin daha iyi çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla paragraf çözmek gerçekten çok ciddi başarı sağlar. Bunu ben değil, uzmanlar net bir şekilde söylüyor. Milli Eğitim Bakanı söylüyor, YÖK Başkanı söylüyor. Kitap okuyan çocuk kazansın. Paragraf çözen çocuk başarılı olsun istiyorlar. O yüzden uzun uzun sorular koyuyorlar. Denemelerde matematikte en iyi performans göstermek için ne yapmalıyım? Az önce söylediğimiz gibi matematikte en iyi performans göstermek için işte turlama taktiği ve bol bol soru çözmek ve bir de tabii ki soru çözerken de direkt böyle upuzun sorulardan, zorlayıcı zor sorulardan başlarsanız birazcık konuyla alakalı moraliniz bozulabilir. O yüzden biz hatta Problem Bankası size önce temel sorular soruyoruz. Sonra orta seviye, sonra zora doğru geçiyoruz. Ve bu temel seviye sorularda da yine böyle renkli resimli sorular soruyoruz ki yani öğrenci temel seviye sorunun da esasında böyle resimli olduğu zaman göze korkunç gelebileceğini anlasın. Bu ön yargısını kırsın istiyoruz. Ha bu kolay. Bir iki adımlı, bu da iki adımlı, bu üç adımlı, dört adımlı, beş adımlı ve altı adımlı soru. Esasında hepsinde de kareköklü ifadeler soruluyor. Sadece adımlarını artırıyorlar. Sizler bu kitapla da çalıştığınızda buna benzer kitaplar da olabilir, tost da olabilir. Sorular çözdüğünüzde konuları çok güzel pekiştireceksiniz.
Evet, günün kaynağına baktığımızda dörtlü LGS denemelerini görüyoruz. Arkadaşlar dörtlü LGS denemeleri yeni tarz yatay ve dikey sorulardan oluşuyor. Gerçek sınav provasına uygun bir şekilde hazırlandı. Burada çözeceğiniz soruların her biri esasında LGS'de karşınıza çıkabilecek sorulardan oluşturulmaya çalışıldı. Yani buna benzer bir soruyu çözmüştüm ve aynısı da sınavda çıktı demeniz için hazırladık. Tabii ki en başında deneme analiz kısmı var. Burada denemede yaptığınız yanlışları tek tek bulmanızı sağlıyoruz. Yani ben işte sözelde 14. soruyu yanlış yaptım değil. Sözelde 14. soru neymiş? Onunla alakalı işte tablo grafik yorumlamaymış. Veyahut da sayısalda işte tam kare sayılarmış. Buna benzer bilgileri de takip edip çok güzel bir şekilde çözüyorsunuz. Aynı zamanda optik form da var içinde, soru çözümleri de var. Tabii ki bu kaynağın en önemli özelliği tam da LGS'de çıkabilecek soruları tutturmak amaçlı hazırlanmış bir kaynak. Günün okuluna baktığımızda Kocaeli Gebze Yücel Boru Fen Lisesi'ni görüyoruz. Mükemmel bir fen lisesi. Gördüğünüz gibi puanı da iyi. 445 puanda. Tıplar, mühendislikler, diş hekimlikleri fazlasıyla var. Bunu her zaman söylüyoruz. Sizler hangi ilkokulda olursanız olun şu anda eğer çalıştıysanız çok iyi bir fen lisesine, çok iyi bir Anadolu lisesine gideceksiniz. Aynı şekilde hangi fen lisesi, Anadolu lisesinde olursanız olun çok iyi çalıştığınızda iyi bir üniversiteye de gideceksiniz. Ama tabii ki ne kadar iyi çalışacağınız, ne kadar iyi bir liseye gireceğiniz de bazen sizin arkadaşlıklarınızı, dostluklarınızı, çalışma gayretinizi etkiliyor. Dolayısıyla biz sizlere her zaman en iyi yapmanız gereken şey yani çalışmayı öneriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi çalışmalar diliyoruz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.